Kadının haklar açısından erkeklerle aynı çizgide durabilme mücadelesi Avrupa'da Rönesans'la birlikte başlamış olarak kabul ediliyor. Kadınlar on sekizinci yüzyıldan bu yana gerek hukuksal ve siyasal alanda, gerekse eğitim ve üretim alanında başta cinsiyete dayalı eşitsizlikler olmak üzere tüm eşitsizliklerin kaldırılması için mücadele etmişlerdir. Dünya tarihi boyunca çeşitli aşamalardan geçen ve günümüz modern dünyasında farklı alanlarda hala devam eden bir mücadeledir bu. Ülkemize baktığımızda kadın haklarının son derece kısıtlı olduğu bir düzenin hakim olduğu toplumsal bir yapı üzerinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nde kadınların erkekler ile eşit olarak toplum içinde yer almaları Atatürk devrimleriyle gerçekleşti. Atatürk sayesinde Türkiye, kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanıyan ilk Avrupa ülkesi oldu. Avrupa'nın ilk kadın milletvekili ülkemizden çıktı. Kadınlarımız birçok alanda başarılarıyla adlarını tarihe yazdırdı. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü, Birleşmiş Milletler'in tanımladığı kadınların siyasi, sosyal ve kültürel bilincinin geliştirilmesine, hemen hemen her alanda başarılarının kutlanmasına ayrılan bir gün. Birçok meslekte başarılı olmuş, başarılarıyla geriden gelen kadınlara rol model olan cesur ve başarılı kadınlarımız var. Bu özel günde biz kalıpları yıkan, alışılmış kavramları yerinden oynatan sekiz kadını tanıtmak istedik sizlere. Burcu Meltem Arık. Hepimiz doğanın bir parçasıyız. Onu korumak, gelecek nesillere aktarabilmek için duyarlı olmalıyız. Burcu Meltem Arık'ın çocukluğu Antakya'da bir dağın yamacında, Asi Nehri'nin kollarında geçer. Üniversite eğitimi için Ankara'ya gelerek kimya eğitimi almaya başlar. Aklında kozmetik sektöründe ilerlemek vardır. Bir sınıf arkadaşı kuş gözlüyorum dediğinde bildiği kuş türlerini saymaya çalışır. Beşten fazla tür bilmediğini fark eder. Karanlık ve soğuk bir kış günü Orta Doğu Teknik Üniversitesi kampüsünde arkadaşıyla kuş gözlemlemeye gider. Doğayı kuşların dünyasından tanımak çok hoşuna gider. Kuş gözlemciliği hayatının ayrılmaz bir parçası olur. Bu sayede Türkiye'yi gezer. dört yüz elliden fazla kuş türünü öğrenir. Doğa bilimleri alanında alamadığı eğitimin eksikliğini hissederek sosyal bilimlere yönelir. Eğitim politikaları, iklim değişikliği, sürdürülebilirlik ve ekolojik okuryazarlık konularında çalışmalar yapar. Doğayı neden bu kadar sevdiğini düşünür. Cevabın çocukluğunda saklı olduğunu keşfetmesiyle birlikte arkadaşı Banu Binbaşaran'la Doğa Oyunları evini kurar. Hepimizin doğanın bir parçası olduğunu ve doğanın sadece öğretilen bir nesne değil, aynı zamanda oyun arkadaşı olduğunu göstermek ister. Geliştirdiği dört mevsim oynanan Doğa Arkadaşımın Kutusu oyunu ile bunu hedefler. Birçok çocuk, genç ve yetişkinin doğayı tanımasını sağlar. Onlara doğa sevgisini aşılar.
Kadın dayanışması.
Tabii.
E, bu konuda e, en temeli gerçekten çok kıymetli çalışmalar yapan kadınlar var. E, atıkların, yani doğada atık olmadığından yola çıkarak özellikle mutfak atıklarının toprağa dönüşmesini sağlayan e, ya da e, takas yöntemi uygulayan ya da atalık tohumları yaymaya çalışan e, ya da işte e, çocukların ya da farklı insanların doğayla buluşmasını sağlayan çok yaratıcı, çok inanılmaz değerli kadın arkadaşlarımız var. E, bütün bunları e, izlemek, onları izlemek, çalışmaları desteklemek, onlardan öğrenmek bence çok kıymetli. E, dolayısıyla benim en temelde söyleyeceğim herhalde kadın dayanışmasını güçlendirmek ve arttırmak olacaktır bu anlamda. Ee, onun dışında da demin söylediğim gibi e, eğer bireysel olarak yapmak istiyorsak niçin ve nasıl yaşıyoruz, nasıl yaşamak istiyoruz? Hem kendimizin iyiliği hem de bu gezegeni paylaştığımız diğer canlıların, e, içinde bulunduğumuz toplumun diğer insanların, e, bütünün iyiliği için e, nasıl bir değişim e, içerisine geçmemiz lazım, neler yapmamız lazım, birbirimizi nasıl destekleyebiliriz, birbirimizden nasıl öğrenebiliriz, bu soruları sorarak ilerleyebiliriz diye düşünüyorum.
Kalıpları yıkan, koştura koştura yaşayan, tüm yükü omuzlarında taşıyan, tükenmeyen, gittiği her yeri aydınlatan, yazan, okuyan, söyleyecek sözleri olan, dokunduğu her yeri güzelleştiren, sokaktaki kimsesiz çocuğa sarılan, özverili, çalışan, üreten, parıldayan, paylaşan, engelleri birlikte aşacağımız, zaman zaman mola verip soluklanacağımız, sonunda yolumuza devam etmek için birbirimize destek çıkacağımız kadınlar. İyi ki varsınız. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.